Seri. Arkadaşlar şu anda Affan da video çekiyor. Ben de Territorial.io oynayacağım. Böyle bir seri çıkartacağım. Bugün dünya haritasını yok edeceğiz. Ben en alt çubuğa yerleşiyorum.
Mehmet ne en altı çubuk?
Hatta ortaya yerleştim. Hatta evet tam orta değildi işte. Ben şöyle büyüdüm arkadaşlar. Şuraya ilk önce bir gemiye olma gemi atmak istiyorum. Onu ben güncellemedim ki. Neyse. Şöyle oynayalım arkadaşlar.
Ve arkadaşlar Victor gelmesin mi?
Şu anda kral benim. Affan hiç ellemeden fethediyor lan bu.
Neden biliyor musun? Hani bu çok kolay ya oluyor.
Çok kolay değil bu arada.
Met burada ben çok oyunculu oynadığımda 4 kere kral olmuştum, Allah çarpsın.
Affan. Şu an kral benim lan.
Evet, şimdi arkadaşlar ikinci harita olarak dünya haritasını ele geçireceğiz. Şimdi bak dünyanın en büyüğü olacağız.
Şu an ben dünya haritasını ele geçiriyorum.
Evet Mehmet, sen neden şey yaptın?
Buraya gemi yolluyorum lan. Aa, gemi yolluyorum. <laughs>
Mehmet sen neden şey yaptın?
Of Affan, istediğim yere gemi yollayabiliyorum lan.
İşte bak yeni güncelleme böyle.
Ben güncellemedim. Niye o zaman böyleyim?
Öyle kendi kendine geliyor çünkü.
Affan kral benim.
Mehmet Osmanlı'ya benzemiyor mu diyecektim de. Ben neler yapmışım.
Benimki Osmanlı'ya benzemiyor mu Affan?
Ama alakası sıfır. Ama Türkiye'nin ana topraklarını al bence.
Türkiye'ye alsam. Türkiye'yi almam ki.
Türkiye'nin ana topraklarını al, vatan haini.
Oh.
Çünkü ben aynı.
Arkadaşlar bugün dünyayı ele geçiriyoruz.
Mehmet ben Osmanlı'yı kurur gibi seferine başlattım.
Ben kralım lan.
Mehmet ben şeyi kurar Mehmet.
Affan şu an en çok toprak bende var.
Mehmet Osmanlı'ya benzemedim lan. Mehmet bak be, ama sanki birazcık kaçırdık.
Evet. Karşıya gemi yolluyorum.
Mehmet sen şu an nerede? Oğlum çocuk Rusya'dan başlamış ama.
Rusya.
Yazdığım her şeyi besmele.
Her şeyi fethettim. Kral da benim arkadaşlar. Şu an ben de video çekiyorum. Of, dünya haritası tamamen bizim, tamam.
Adam Danimarka'yı ele geçirmişti.
Kim? Lan birisi bana saldırıyor çok kolay tabii.
İlgili.
Hadi sen öl. MP de geliyor. Sen bunu fethedeceğim.
Empire'lar bok gibi.
Bu da öldü. Kral benim şu an. Benden başka kral olan varsa var ya şerefsiz.
Mehmet Osmanlı'yı kuracaktım, birazcık fazla kaçırdık.
Ben kurdum bile.
Sen kimi Safvan diye bağırdı.
Affan bak.
Neyse.
Bak aslında ben Osmanlı'yı kurdum.
Oğlum Osmanlı o kadar çok büyük toprağı değil de ben de kuracaktım da sanki çok azıcık fazla kaçırdım. Yani.
Affan kalmaya devam ediyor arkadaşlar. Ben de gemiler yolluyorum.
Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz.
Şu an kazanıyorum lan.
Pakistan'ı almışlar kardeş ülkemiz. Neyse. Rusya'yı fethettim.
Affan bak. Kazanıyorum. Karşıya gemi yollayamıyor muyum? Tam karşıyı da aldım. Burayı da alıyorum. Aldım burayı da. Gemi yolluyorum 1000 tane.
Bunu da açamıyorsun. Oh. Erimiş.
Aramayacağım Affan.
Ne yapayım? <laughs> Tamam
Helal lan. Lan birisi beni fethediyor. <laughs>
Kötü.
Bekle. Bir dakika atayım. Karşıya atacağım.
Beni fethediyorlar köpekler.
Kral benim. Benden başka kral yok.
Evet, ordum 400 kişi.
İlk kez. Lan burada lan.
Yok lan, ben tek başıma girdim amına koyayım.
Oğlum gemiler niye hızlı gitmiyor?
Burada AFK aldım, tek başıma girdim ben.
Arkadaşlar Affan ablasını kaldırdı. <laughs>
Lan gelirim 100.000.
Ne oldu lan? <laughs> Affan bak. <laughs> Adam iki tane gemide gitti abi. Bunu da at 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 at. 36 milyon.
O sen de öyle, ben sen de fethedin. Aa. Demedik mi şaşkın? Ne oldu şaşkın? Gemi yolla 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 yolla. Gemileri yolla gemileri. Ben kazanıyorum arkadaşlar. Dünyayı fethettim. Şu an herkes bana, her şey bana kaldı.
Mehmet sen var ya bastı bacaksın.
Ne alaka ya?
Ona benziyorum.
O sen olmuyorsun.
Sus. Mehmet beni fethediyorlar. Kral Mehmet krallıktan çıksam acaba ne olur?
Ben yendim ki.
Mehmet ben kral olmaktan bıktım ya. Bir günlüğüne başkası.
Aa, ablam gibi park yok mu bugün?
Park var.
Ya ama Deniz siz havuza gitmiyorsunuz mu?
Hayır ablam gitti.
Ay abla niye seni çağırdı o zaman?
Ne bileyim ben. O eve çağırdım ha. Kral konuşacak tek kişi.
Ama artık öl yani, yeter yani. Oğlum ben buraya yolluyorum, deli misin sen?
Mehmet beni işgal ediyorlar.
Eğer barış aranırsa en büyük toprak sahibi oyunu kazanır.
Mehmet Bremen hala fethedilmemiş. Mehmet buraları fethetsene.
Ay, unutmuşum.
Mehmet haydi bir kereliğine kaybedeceğim. Şaka yaptım. Ben hiçbir şey kaybetmem.
Ah, artık.
Karşı tarafa ben de kendi gemilerimi göndereceğim.
Bremen hala ölmedi mi?
Ama videoyu durdurarak küfür edeceğim ben. Mehmet Kral konuşacak tek kişi.
O kral da ben olmayayım bari. O kral benim ki.
Yeah.
Bak konuşacak tek tek kişi. Bas damarına görünüyor.
Mehmet hala Bremen Laris'ta hala fethedilmeye bekliyor. Sen ne yapıyorsun Mehmet ya? Doğru düzgün oynasana. Mehmet Antarktika benim.
Bu görünecek dişi. Bas damarına görünecek dişi.
Dünyanın sahibiyiz. Dünyayı böyle fethederiz.
Mad Kingdom Ottoman Empire.
Görünecek tek kişi. Sen de öl lan. Hadi artık, hadi artık bitmedi mi ama?
Evet hala Lorista fethedilme bekliyor dedi ya. Sonra fethet. Evet buraları da fethet. Mehmet bir dakika. Hayır. Zarıları fethederse böyle.
Ben ediyorum zaten ben. Bas damarına görünecek dişi.
Aslı bu bacak.
Al, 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 al. Dünya Mehmet toprakları oldu arkadaşlar. O artık ya zaten burası muhtemelen benimki. Allah'ım niye boş boşuna oynuyoruz? Bitti yani, kazandım. Allah Allah.
Yani öldük, bu öldüğünü de beklemiyorum.
Al al al, al fethediyorum ya. Kazandım zaten ya. Lan yeter.
Mehmet Kral konuşacak tek kişi o da ben.
Şu an kral kim? Şu an kral kim zannediyorsun sen?
Benim.
Yeter ya, yani videoda dakika dakikada bitiyor ya. Tamam. Ah, Afan ablanı iyi kandırdın ha. Ya yeter. Abla nasıl barış sağlam kesiyorum. Victory! Hadi.
Arkadaşlar sonunda bitirdik ya. 1 milyon tane daha vardı. Vallahi bence o barışı yerden kazandık.
Afan.
Yes.
Afan. En büyük toprak sahibi oyunu kazanır.
Evet yanlışlıkla botları gösterdim. Şaka yaptım. Mehmet sıçacaksın ama 10 milyon dolar kazandım.
Oyunu kazandım. Dünyayı fethettik arkadaşlar. Hadi görüşürüz.